Arkadaşlar, İtalyanca öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimize, yani birinci dersimize İtalyan, İtalyanca alfabesiyle başlıyoruz. Ve bundan sonraki zamanlarımızda, ilerleyen zamanlarımızda bir sürü çıkacak olan videolarımız olacaktır. Yani kanalı takip ettiğinizde İtalyancayı alfabeden başlayarak, yani A'dan başlayarak Z'ye kadar her şeyi öğrenmiş olacaksınız. Yani A birden başlayarak C bire kadar gerekli tüm e, konuları kapsamaktadır bu kanal. E, bunun için kanalı takip etmenizi e, ve zilin sesini açmanızı e, tavsiye ediyorum ki bundan sonra çıkacak olan videolardan haberdar olmanız için. E, ayrıca e, konuyla ilgili herhangi e, bir görüşlerinizi e, altta yorum bırakarak e, kanala destek olabilirsiniz. Yani hem kanala destek olmak için hem de görüşlerinizi bildirmek için e, altta yorumlarınızı bırak, bırakabilirsiniz. Ve e, diyerek böylece e, dersimize başlıyoruz. Yani ben e, ilk olarak e, birinci ders olarak e, İtalyan alfabesinden başlamayı tercih ettim. Çünkü insanların e, bir dili öğrenmeleri için ilk önce alfabeden başlayarak, yani o dili ondan sonra geliştirmeleri gerektiğine inanıyorum. Onun için birinci dersimizi İtalyan alfabesiyle başlayacağız. İtalyan alfabesinin kaç harf olduğunu, e, nasıl yazıldığını ve nasıl telaffuz edildiğini bugün göreceğiz yani. Onun için başlıyoruz. Evet arkadaşlar, İtalyan alfabesi dediğim gibi yirmi bir temel harf olmak üzere toplam yirmi altı tane harften oluşmaktadır. Yani yirmi bir harf artı bunlara sonradan eklenmiş olan beş tane yabancı harf bulunmaktadır. Ve biz bunları şimdi e, sırasıyla nasıl telaffuz edildiğini, nasıl yazıldığını, nasıl telaffuz edildiğini göreceğiz. Yani İtalyan alfabesinde toplam on altı tane e, sessiz ya da ünsüz harf, beş tane sesli harf, beş tane de yabancı harf bulunmaktadır. Bunlara nasıl denilir? Sedici consonanti, yani S consonante demek arkadaşlar sessiz harf, vocale demek ise sesli harf ve bunlara sonradan eklenen cinque lettere straniere, sedici consonanti, cinque vocali, cinque lettere straniere. Bunların şimdi telaffuzlarını görelim. A. Türkçe'de olduğu gibi aynen telaffuz edilir. B, C, D, E, F, G, H, I, I lunga, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V ve veyahut V, V doppia, X, Y, Z. Arkadaşlar bu mavi renkle yazdıklarım e, İtalyan alfabesine sonradan girmiş olan yabancı harflerdir. E, kırmızı renkle yazdıklarım e, sesli harfler, yani cinque vocali. Siyah renkle yazdıklarım ise konsonante, yani sessiz harfler, sessiz harflerdir. E, bu sesli sesli harfler Türkçe'de olduğu gibi aynı şekilde telaffuz edilir. Yani değişmezler, değişmezler. A, E, A, E, I, O, U diye <clears throat> telaffuz edilirler. Şimdi bir de e, İtalyan ha, e, harfleri aynen olduğu gibi telaffuz edilir. Yalnız iki tane harfe dikkat etmek gerekir. İtalyan alfabesinde iki tane harf, iki tane harf iki ses çıkartır. Bunlar C ve G harfleridir. C ve G harflerin harflerinden sonra eğer E ve I harfi geliyorsa, örneğin C harfinden sonra E veyahut da I harfi geliyorsa bunlar Ç diye okunur. Diğer durumlarda ise K diye okunur. Ben örneklerle mesela bunları gösterdim mesela. Casa mesela. Casa ev demektir arkadaşlar. Bu burada bundan sonra normal harf geldiği için casa, come, cane, carne diye okunur. Burada mesela E harfi geliyor. Mesela ne diyor? Cercare, aramak. Cetrioli, salatalık demektir. Certamente, elbette. Cena, akşam yemeği. Cellulare, cep telefonu. Mesela Ç harfinden sonra İ harfi geliyor. İ harfi de yani bundan sonra gelirse yine C, C harfi Ç diye okunuyor. Ciao, merhaba, cittadino, vatandaş, cinque, beş, Cinesi, Çinliler. Arkadaşlar G harfi de aynen olduğu gibi e, kendisinden sonra E ve İ harfi gelirse C diye okunur. Diğer harfler, diğer durumlarda ise G'dir. G harfi mesela örneğin guidare, burada araba sürmek, gatto, kedi, gabbiano, martı, goccia, damla, guerra, savaş, grano, buğday, Grecia, Yunanistan. Şimdi buraya geliyoruz. G harfi burada Grecia oluyor ya, G harfi diye okunuyor. Burada ise Genova diye okunuyor. Niye? Bundan sonra bir E harfi geliyor. Yani Genova, yani Genova'da bir şey, Genova İtalya'da bir şehirdir. Bu da burada da gelato diyor. Gelato mesela yine dondurma demektir. Ginevra, Ginevra İsviçre'de bir şehir.
Girasole, ayçiçeği. Mesela bunlar. Peki e, şimdi <clears throat> tekrar mesela eğer İ harfi varsa G harfi yapmak istiyorsak arasına bir H kaynaştırma H harfi geliyor. H harfini kaynaştırma yaptığımızda mesela ghiaccio oluyor. Geopardo, çita bir hayvan ismi. Bir de G N Y G N harf grubu vardır. Bu da mesela e, bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Mesela burada biz e, Bologna şehrini Bo Bologna değil de Bologna, Bologna diye okuyoruz. Veya da İspanya'ya Spanya, dağ olan kelime Montagna, G N harfi grubuna da dikkat etmek gerekiyor. Bir de S Ş harf grubu vardır mesela. Burada scuola, scuola, S K scuola, scusa, scoprire, scontrino. Burada yine mesela e, scuola, S K, bu S K oluyor ya, burada da sciare oluyor. İ harfi geldikten sonra buraya arasına İ harfi, sonra bir İ harfi takip ettiğinde bu sciare oluyor. Scivolare, sciogliere, scegliere, scendere gibi. Bir de Q harfi Türkçe'de olmayan bir Q harfi vardır. Q harfinden sonra her zaman U gelir ve ondan sonra bir tane sesli harf takip eder yani. Genel olarak mesela e, U harfinden sonra A harfi gelir yani genel olarak. Bu hep yani bir kuraldır yani. Başka bir e, sesli harf de gelebilir ama mesela e, quale, hangisi, quando, ne zaman. Yani bundan sonra her zaman şey olur. E, eğer e, çift yazılmak istenirse e, Q harfi gibi şey olur. Mesela aqua, C ve K harfi, Q harfinin yerine C harfi yazılır. Aqua mesela e, iki tane Q harfi yazılmıyor. C ve Q harfi yazılıyor. Çok nadir durumlarda ise e, Q harfi çift yazılır. Mesela örnek olarak soqquadro, soqquadro. Ben bunu biraz büyüteyim. Soqquadro, soqquadro mesela. Soqquadro, soqquadro demek yani her şeyin çok dağınık olduğu demektir yani e, anlam olarak. Yani benim demek istediğim yani bu harfin de fazla üzerinde durmamak lazım. Yani e, her zaman yani bununla başlayan zaten çok az bir kelime vardır. E, ve her zaman ondan sonra Q harfi, Q harfi gelir ve ondan sonra genel olarak A harfi takip eder.
Arkadaşlar, e, alfabeyle ile ilgili diyeceklerimiz bu kadardır. E, eğer bununla ilgili herhangi bir e, diyeceğiniz ve görüş belirtmek istiyorsanız dediğim gibi altta yorum bırakabilirsiniz. E, bundan sonra çıkacak olan videoları e, görmek istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız kanala, kanala üye olun e, ve zilin sesini açmayı e, unutmayınız. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın diyorum.